Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en iyi oyuncusu olan Light'la attığımız maçı analizleyeceğiz. Bir de Light'tan önce veya sonra Lucas da gelmişti. O maç da çok güzeldi. O maçı da analizleyelim istedim. Yani iki tane dünya birincisi. Birisi dünyanın en iyi oyuncusu. Diğeri de çok iyi bir oyuncu. Yani dünyada kaçıncı olduğunu bilmiyorum. İkisi de çok iyi bir oyuncu. Yayında denk gelmişti bunlar. Ee, iki günde bir genelde yayın açıyoruz. Bir gün yayın, bir gün video şeklinde ilerliyoruz. Yayınlara katılmak isteyen arkadaşlar varsa katılabilirler. Hiç uzatmadan maçlara geçelim. İlk maçımızı Light'la olan maçı anlatalım. Analizleyelim, bakalım. Hani neden analizliyorum ya da neden izletiyorum? Çünkü zaten böyle maçlar çok gelecek maçlar değil. Yani ne, ilk kez Light'la denk geldim. Onu da paylaşmak istedim. Lucas'la gelmişimdir diye düşünüyorum Lucas'la. Ama Light'la ilk kez denk geldim. Belki Lucas'la da gelmemişimdir, hatırlamıyorum yani. Birkaç tane birinciyle oynadım çünkü. Ki zaten oyunda kaç tane birinci var onu da bilmiyorum da neyse. Şimdi şöyle yayındayız, bir yandan konuşuyoruz falan. Ben madenci oynadığını sanıyorum. Burada madenci oynadığı için topu direkt diktim. O da o sırada güçlü madenci bıraktı. Görmedim yani. Sonra dedim ki aha birinci oynuyor. <laughs> Nane yedik. Hemen fişekçiyi bıraktım. Buna fişekçi atacağını biliyordum ama cevap veremezdim. Yani burada bir boş hasar yedik zaten. Artı bir deprem yedik. Burada güzel bir şekilde savunuyorum ama yani buradan da biniciden bir tane hasar yedik. Yani bir K maça geride başladık. Maç sonu da spoiler vereyim. Bir K kule canıyla kaybettik. Bir de olayları görseniz ya bilmiyorum. Çok saçma geldi bana. Bizim binici bir türlü vurmadı kuleye. Siz de izlerseniz yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada yayında dün e, dünya sıralaması elliye kadar falan kastık. Sürekli yayınlarda kasıyoruz. Böyle sohbet ediyoruz, konuşuyoruz falan. Gelmek isteyenler varsa dediğim gibi tekrardan gelebilirler. İki günde bir falan açıyoruz. Zaten kanalın canlı yayın geçmişinden görebilirsiniz. Burada hemen güçlü madencisi çıktı diye darladım. Bizim fişekçi tabi arkada kaldığı için ölmedi. Burada o bizimkiyle uğraşıyor. Deprem atmadı o yüzden. Ki bu arada deprem atabilirmiş yani. Bence. Burada mesela ben deprem atmalıydım ama eşeklik yaptım. Yani o göt kadar top bile çalıştı orada. Depreme hemen orada atsaydım bu arada çok sağlam vuracaktık. Ama işte eşeklik diyorum ya. Bir tecrübe tecrübe. Tecrübe konuşuyor bu oyunda. Tecrübeli olmak çok önemli. Burada mesela, burada tomruk atacağını biliyorum. Topu elimde hazır tutuyorum. Bakın gene atmadım. Bakın bir hasar daha yedim yani. Anlatabiliyor muyum? Sürekli boş hasarlar. Ve ben vurabileceğim yerde vurmamışım yani. Anti deprem. İki zaten anti deprem yapacağı belli yani. Ona göre oynamak lazım. Burada hemen belki bir şey atar diye düşündüm de yok, bir şey atmadı. Ve onun fişekçi ibnesine bak yani. Oraya kadar kovalıyor ya.
Burada ruhla ana kule artı. Hep bu şekilde Valkürlerle çıktık. Güzel zamanlarda çıktık. Ama yine bir şey bir işe yaramadı. Tabii ki buzuru atacak, başkanı atacak. Bizim binici gene vurmayacak bak. <laughs> Kaldırıyor ama indiremiyor. Kaldırıyor ama indiremiyor. Burada anti deprem mi yapıyorum? Yok, özelliği basmış erkenden, çok iyi oldu bizim için. <clears throat> Anti depremlere bilerek atmıyorum. Ee, zaten üç e, kulübü aynı anda vurduğu zaman deprem atsa bile binici ölüyor genelde. Burada mesela fişekçiye gene vurdurmuşum bak. Yani adamın vurduğu hasarlar çok boş yani. Benim eşekliğimden, anlatabiliyor muyum? Yani maç boyunca yenebileceğimi hissettim. Geride olmamıza rağmen. Lan diyorum oğlum yenebiliriz lan, yapabiliriz falan. Ama işte o kadar çok boş hasarlar yedik ki. Bu da biraz tecrübe lazım. Burada biraz hata yaptı ama bizim birinci tabii. <laughs> Bak yine vurmuyor, yine vurmuyor. Vur artık. Vur artık, it vur. Onun durumlara bak, benim pozisyonlara bak. Bir türlü vuramadı birinci ya. Burada tekrardan vurduruyoruz. Bakın yine boş hasar. Bunlar boş hasar ha. Ciddiyim yani. O, onun işte ekstra yapıp da vurduğu hasarlar değil. Bunlara maç boyunca dikkat etmek lazım. Biz bu maçta çok dikkat edemedik. Yani belki yayındayım diye mi bilmiyorum. Ama yani Lu- Lucas'ta da oyun başı birazcık e, hasar yedik falan. Sonradan toparlayabildik. Lucas'ın desteği çok garipti bu arada. Sanırım bir, bir arkadaş snipe at- atmış falan diyor da bana snipe atmamıştır. Belki başkasına snipe deniyordur. Öyle bir biz denk gelmişizdir falan olabilir. Çünkü değişik bir deste. Destede kasırga da vardı ama normalinde kasırga yok destenin. O yüzden. Burada hemen ben atak yapmaya devam ediyorum. Burada binici geliyor ama sıkıntı yok. Zaten iskelet, ruh, tomruk hop. Hiç vurdurtmadık burada. Bakın burada bizim binici birazcık vurdu. Farkı kapattık. Çok iyi gittik. Ama sonlara doğru biz gene sıçtık. Gene sıçtık. Bak gene vurmayacak bizim binici. Yok. Bizim binici vurmuyor abi. Bizim binici vurmuyor. Hemen baskı yapıyorum bir yandan. Hemen anti deprem yaptım. Önce iskelet attım. Sonra e, top attım. E, şu güçlü madenci bizi çok zorluyor. Burada güzel bir evrimli fişekçi bastım. Kuleye de vurduk. Şurada topu da güzel bir şekilde kattım. Bu arada deprem atabilirmiş ama ikinciyi döndürmüş zaten. Hemen evrimli Valkür. İskele, ay ruh pardon. Zaten o birinci vuracak. Mesela de, o tomruğu sağa atmalıydım. Sonra sola da deprem atardım. Bu fark beş yüzde falan biterdi. Yani neredeyse maçı kazanmışım. Anlatabiliyor muyum? Hep ufak tefek şeyler. O maçı çok etkilemiş. O yüzden e, sıkıntı olmuş. Bence onun dışında gayet güzeldi. Hani bir dahaki karşılaştığımızda bence daha iyi oynarsak yenebiliriz. Güzel maç döndü. Bir de madenci oynuyor falan sandım. Oradan da bir K falan yemiştik. Ya bildiğin hep boş demeçler yedik yani. Hakkı değildi bence. Ki adam da vurdu mu vurdu yani. Ha, niye vurdun falan, niye attın diyemezsin. Ona göre oynamamız gerekiyordu. Kontrollü oynamamız gerekiyordu. Yapmadık. Neyse, Lucas'ın maçına geçelim.
Lucas'ın maçını da bulduk. Bu destede şey oynuyor. Mesela e, kulübeli altın şövalye var ya, onu oynuyor. Onun normalinde fişekçi var ama kasırga almış bu. O yüzden snipe demişti arkadaş. Ama ben dediğim gibi snipe olduğunu sanmıyorum. Ya en azından bana olduğunu sanmıyorum. Çünkü adam beni nereden tanıyacak? Ne ekli bile değiliz. E, ekli olduğum birine snipe atar diye biliyorum ben. Burada kasırgayla çekti. Desteğe de şaşırdım ben zaten. Lan oğlum kasırgalı ruhlu iskeletli hangi deste? Hiçbir deste gelmiyor aklıma. O yüzden şaşırdım. Başta bir damage yedik. Ama sonlara doğru toparladık Allah'ın izniyle. Tabii bu bunu oynarken de yayındaydım. Biz, biz birazcık eşeklik yapıyoruz oynarken, ben fark ediyorum onu. İşte bak, bu tecrübeye dayalı bir şey bence ya. Yani şurada aktif olarak iki üç aydır oynuyoruz. Ki başladıktan sonra bir ayda araya e, zaman girdi. Ki orada da zaten dünya sıralamasında oynamıyorduk. Yani aktif olarak dünya sıralamasında sağlam olarak yani böyle üç yüz beş yüz diyeyim. üç yüz beş yüzde hani iki aydır falan oynuyoruz. iki üç arası. Bence çok etkiliyor o. Çok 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 etkiliyor yani bence. Yani haksız mıyım bilmiyorum. Burada buzurunu da geç attığım için bir tane vuruyor binici. Gene boş hasar yedik burada. Bence etkiliyordur. Hani o yüzden biraz daha oynamak lazım. Biraz daha tecrübe lazım. Hani bir de yayındaydık falan. O da etki edince bayağı bir şey olmuştur. Etkisi olmuştur. Burada şeyim yoktu, topum yoktu ama sıkıntı yok. Bir de o daha hemen döndürüyor biniciyi. Bizim öyle bir lüksüm, lüksümüz yok. Lüksümüz yok. Yok. Türkçe A bir. Türkçe dersi lazım. Burada oyalamaya çalışıyor ama yok, olmuyor. Şeyi altı şövalye atmak zorunda kalıyor. Ben de burada hemen fişekçi basıyorum. O da koruyor. Bak bizim de böyle korumamız lazımdı. Biz hiç yapmadık. Bir iki kez falan yaptık sadece. Büyük ihtimalle çok dikkat etmedik ya ondan. Burada kasırga atıyor. Öldürmek için. <clears throat> Sonra kulübeyi de bırakıyor. Binici bir tane daha vurduktan sonra ben hemen şey attım. Ee, nedir onun adı? Tomruk attım. Ama yine dört tane birikmiş. Yani bu kulübe çok saçma olmamış mı arkadaşlar ya? Bilmiyorum, bana çok saçma geldi ya. Yani yüz tane kart çıkarıyor abi. Düzeltilmesi lazım. E şimdi kasırga da var adamda, kulübe de var. Hiçbir şey yapamıyorum. Burada hemen evrilmiş fişekçiyi bastım. Heh, fişekçi çok güzel vurdu. Diğer kuleye yansıttı. Güzel. Nereye vurdu önemli değil. Yeter ki vursun. Burada güzel bir atak gelmiş. Oyunun sesi geliyor mu size ya? Heh, tamam geliyordur. Çok çok da açmayayım şimdi. Sonra sıkıntı oluyor. <clears throat> Tamam, iyi böyle. Güzel savunduk. Ortadan fişekçi. Her zaman fişekçiyle darlıyoruz. Her zaman. Her zaman. Bak o da o da zaten fişekçi öldürmeye çalışıyor farkında. Vuracağız sağa. İyi vuracağız. Bir. İskeleti atmadı mesela. İskeleti atmalıydı bence.
Yani en kötü bir tane eksik vururduk. O da onun için iyi olurdu. Mesela farkı kapattık. İskeleti atmalıydı. Ne düşündü bilmiyorum. Ya ki bizim de birçok yerde hatamız var. Yani her zaman biz mi hata yapacağız? Birazcık da rakipler hata yapsın, biz öne geçelim değil mi? Yani bu kadar vurduysa biz eşek gibi oynadığımız için. Yanlış mıyım? Bence yanlış değil yani. Burada hemen ne yapıyoruz? Valkür büyük ihtimalle. Tomruk da geliyordur. Of, ruh son anda dondurmuş. Az daha bir tane daha vuruyormuş. Mesela burada e, tomruğu falan da atmak gerekebilirdi. Atmamışız. Olsun. Vurmadı sonuçta. Burada hemen deprem yapıyor. Birincisi döndü. Benim daha topum dönmedi. Deprem attığı için hemen baskıladım. Ortadan fişekçi atacağım şimdi. Sonra da hemen topu döndüreceğim. Yok, soldan fişekçi atmışım. Okey. Farklı bir taktik deniyorum burada herhalde. Fişekçiyi birebir öldüremediği için, topa da deprem atması gerektiği için fişekçi yaşadı. Bakın şimdi iki fişekçi oldu. Şimdi olayı izleyin. Şuradaki olayı izleyin. Muazzam. Muazzam. Altın şövalyeyi çok geriden attı. Bakın fişekçiye bakın. Bir tane vurdu. Şimdi bir tane daha vuruyor. Şurada, şurada çok sağlam yakaladık. Hem solda hem sağda fişekçi var ya. Lan hangisine bakayım hangisine bakayım derken iyi damage yedi. Burada hemen biniciye tomruk. Sağ fişekçi. Orada evrimli iskelet olduğu için atmak zorundayım. Burada Valkür zaten çok muazzam bir şey. Bayılıyorum Valkür'e. Burada öne geçtik hemen o fişekçiler sayesinde. İşte sağlı sollu fişekçi atmak bu yüzden önemli. Soldaki de sağa vurabiliyor kulübesi olan adamlarda. Burada hasar yedik ama sıkıntı yok. Ben zaten sağdan yakalayabileceği, yakaladığımızı biliyordum. Hatta yayındaydık zaten, şey diyordum. Kazandık beyler falan diyordum. Hissettim yani oynarken. Mesela burada fişekçilere bırakmaması gerekiyordu ama zaten kaybetmişti. O yüzden büyük ihtimalle bıraktım. Dediğim gibi yayında zaten konuşuyorduk. Ee, ben orada kazandık beyler falan çevirdik falan demiştim. Emindim kendimden yani. O birinci kuleye gelmesine rağmen. Ruh artı topa zaten tutuluyordu. En kötü bir de tomruk atardık falan. Maçlar böyleydi. Muazzamdı. Yani güzel maçlardı. Bir daha böyle maçlar, yani bir daha demeyeyim, her zaman böyle maçlar denk gelmez. Yani ben her maçımda Light'la oynamıyorum. Her maçımda Lucas'la oynamıyorum. Tabii ki diğer oynadığım adamlar da çok iyi. İlk beşten, ilk ondan, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, ellinci neyse. Tabii ki çok iyi adamlar geliyor. Ama bunların seviyesi başka, onların seviyesi başka bence. Siz ne düşünüyorsunuz, neler düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani geliş, kendimi geliştirmem konusunda böyle fikirleriniz falan varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Artık bir sonraki videoda veya yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın ne ya? Konuşmayı unutuyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.